Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Daha doğrusu Trabzonspor'un Avrupa kupalarındaki rakiplerini biraz tanımaya ve tanıtmaya çalışacağız. Trabzonspor grubunda ne yapar? Bu gruptan çıkabilir mi? Rakiplerin etkili oyuncuları kimler? Hangi takım Trabzonspor'u daha çok zorlar diye o genel performanslara bir göz atmaya çalışacağız. Tabii ki Trabzonspor'un rakiplerini söyleyerek başlayalım. Kızılyıldız, Monaco ve Ferencvaros. Yani kağıt üzerinde dengeli bir lig olmuş, daha doğrusu dengeli bir grup olmuş gibi görünüyor. Onu söyleyebiliriz ama detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ve şimdi öncelikle birinci pottan gelen Kızılyıldız. Keşke o ikinci pottan Monaco yerine başka bir takım gelseydi diyoruz ama yapacak bir şey yok. Kızılyıldız'dan başlayalım. Kızılyıldız 4-4-2 dizilişiyle oynayan takımlardan biri. Tabii ki en önemli avantajları seyirci coşkusu. Seyircileri çok coşkulu. Yani orada bizi çok zor bir atmosferin beklediğini söyleyebilirim. Ama Trabzon'da da aynı atmosferin çok daha fazlasını göreceklerdir. Ligde 5 maçta 15 puan elde ettiler ve zaten Sırbistan Ligi'ni forse eden takımlardan bir tanesi. Bu sürpriz bir sonuç değil. Takımı Dejan Stankovic çalıştırıyor ki Inter'de, Lazio'da oynamış çok deneyimli bir eski futbolcu olduğunu bahsedelim. Şampiyonlar Ligi'nde Maccabi Haifa'ya elenerek buraya UEFA Avrupa Ligi'ne geldiler ve tabii ki takım içerisinde hem tanıdığımız oyuncular var, onları sizlere söyleyebiliriz. Hem de tabii dikkat etmemiz gereken oyuncular olduğunu vurgulamamız lazım. Takımın en değerli oyuncusu Mirko Ivanic 10 milyon euroluk bir değere sahip. Onu söyleyebiliriz. Güncel piyasa değerini merak ediyorsanız zaten onu 3 aşağı 5 yukarı her yerde görmek mümkün. 55 milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var. Öyle çok da dikkate alınmayacak bir takım olmadığını söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi playoff'undan önce de Pyunik takımını 5-0 ve 2-0'la elediğini de vurgulayalım. Şimdi dedik ki tanıdık isimler var. Kim o isimler? Onlardan bahsedelim. Pesic, Karagümrük'ün santraforu, geçen sezonun ilk yarısında müthiş işler yapmıştı. Hatta sonrasında Karagümrük'ten transfer olacağı Fenerbahçe'ye, hatta pek çok takıma transfer olacağı Türkiye'de gündemi olan bir oyuncuyken Kızılyıldız'a gitti. Keza yine bizim bildiğimiz bir oyuncu Nemanja Milinovic, Alanyaspor'un oyuncusuydu biliyorsunuz. O da Kızılyıldız'a gitti. Burada çok dikkat çekici bir not sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu takımın sol beki kim derseniz o Trabzonspor'u bayağı uğraştıran ve sonunda da olmayan o oyuncu var ya, Gürcü oyuncu, işte o Irakli Azarovi Bu takımda sol bek olarak oynuyor. En pahalı transferleri kim derseniz Prutsev, o da Soçi takımından geldi. 1 milyon euroluk bir bedelle geldi. Yani transfer olarak pahalı bedelden bahsediyorum. Tanıdığımız oyuncuların da olduğu, heyecanlı bir futbol atmosferi olan, coşkulu futbol oynamayı seven bir takımdan bahsediyoruz. Yani oradaki maçı bilmiyorum ama Kızıl Yıldız'ın burada bize çok çok büyük sıkıntı çıkarabileceğini çok fazla düşünmüyorum. Ama sonuçta biliyorsunuz futbol enteresan bir oyun. Kopenhag konusunda da çok fazla ben Kopenhag'ın bize sorun çıkarmayacağını düşünüyordum ama neticede Kopenhag'da ağırlığını koyarak bir anlamda ikinci maçta kalesini iyi kapatarak gol atmamızı engelledi ve sonuç itibariyle o turu geçemedik. Şampiyonlar Ligi'ne adım atamadık. Şimdi devam edelim. Monaco'yla devam etmemiz lazım. Tabii Monaco'da önemli yıldızların olduğunu söyleyelim. Fransa Ligi'nin kalburüstü takımlarından bir tanesi. Bu sezon 3 maç oynadı. 4 puanı var şu ana kadar. Peki kimler var oyun diye sorduğunuzda ona yanıt verelim. Ama öncelikle Şampiyonlar Ligi 3. Ön elemesi PSV'ye 1-1 ve 3-2 ile elenerek buraya geldi. Yani UEFA Avrupa Ligi'ne onu bir vurgulayalım. Geçen sezon 69 puanla ligi 3. sırada tamamlamıştı Monaco ve işte bu Monaco'nun önemli oyuncuları şu anda 11. sırada. Önemli oyuncuları kimler derseniz hemen zaten hafızalarımıza yerleşmiş bir Ben Yedder'den bahsedebiliriz. Yusuf Fofana'dan bahsedebiliriz. Muhammed Kamara gibi çok önemli bir ismi var. Alexander Golovin yine Avrupa piyasasında ismi duyulmuş. Kevin Volland gibi isimlerin olduğunu vurgulayabiliriz. Tabii ki yanlış hatırlamıyorsam Trabzonspor'un market değeri 121 milyon euro civarındayken Monaco'nun market değerinin 363 milyon civarında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Badiashile de yine önemli isimlerinden bir tanesi. Hemen baktığımızda Ben Yedder'le Embolo'nun çift forvet oynadığını, Fofana'nın Lucas'la orta alanı kapattığını söyleyebiliriz. Golovin'in sol kenarda, Diatta'nın sağ kenarda oynadığı bir takım. Tabii ki lig yeni başladığı için bu noktada çok da fazla böyle hani ön plana çıkartmayalım diyorum takım kadrolarını ama zaman içerisinde onlarla ilgili de size biraz daha fazla bilgi verme durumumuz söz konusu olacaktır. Yani Monaco bir anlamda kağıt üzerinde Grup birinciliği için Trabzonspor'un çekişeceği takımların başında geliyor. Yani bu grupta kim olur derseniz çok net bir şekilde Monaco ilk rakip olur. Tabii ki futbolda ön yargılara yer yok. Zaten öyle bir şey söz konusu olamaz, söyleyemeyiz de. Ama ki Kopenhag Trabzonspor eşleşmesinde Kopenhag'ın değil Trabzonspor'un önde olduğunu bütün Avrupa genel anlamda konuşmuştu. Ama öyle şeyler yaşandı ki Hamşik sakatlandı, Visca sakatlandı, hatta Bakasetas son maçta oynayamayacak kadar zor duruma düştü. Yani birçok neden üst üste gelince istenilen sonuçları elde etmek pek mümkün olmuyor. Onun için söylüyorum. Şimdi tabii ki buranın sanki zayıf halkası gibi görünen bir Ferencvaros takımı var, Macar takımı. Tabii Macar futbolu geçmiş yıllarla kıyaslandığında şu anda çok çok önde değil, onu söyleyebiliriz. Ama netice itibariyle o takımın da çok önemli bir takım olduğunu, Avrupa'da yeniden ismini ön plana çıkarmaya çalıştığını vurgulayabiliriz. Ferencvaros takımını Rusya milli takımından tanıdığımız Stanislav Cherchesov yönetiyor. Teknik direktörü o. Çok deneyimli bir teknik direktör olması Ferencvaros'un en önemli avantajı diyebiliriz. Değeri de 40 milyon euro. Az önce 366 milyon eurodan bahsederken Ferencvaros'un 40 milyon euro değeri olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar tabii ki tam bir ölçü değil. Ha bak 40 milyonmuş, onu yeneriz. Biz 120 milyonuz. İşte 366 milyon bizi yener gibi bir rakam yok. Ama en azından bu türden bir veri elimizde olduğunu söyleyebiliriz. Geçen sezon Ferencvaros takımı 71 puanla Macaristan Ligi'ni lider bitirdi. Onu söyleyelim. Az önce söylediğim gibi önemli oyuncuları var. En değerli oyuncuları Aissa Laidouni. Tabii bazı isimlerin telaffuzunda <laughs> zaman zaman zorlanıyoruz ama yine orada çok önemli iki isim var. Adama Traore ile Marquinhos'u bu önemli isimler arasına sayabiliriz. İşte bu grupta mücadele edecek Trabzonspor. Şimdi şunu hemen vurgulamak lazım. Tabii ki önümüzde daha bir süre var. Bu süre içerisinde transfer sürecinin de yürüdüğünü, devam ettiğini vurgulayabiliriz. Söz gelimi Marc Bartra gibi, Enis Bardhi gibi oyuncuların artık biraz daha çalışabilme şanslarının olduğunu, bu çalışma şanslarının onların takıma uyumlarını hızlandıracağı gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Peki ben şöyle söyleyeyim, bu grupta ne olur diye baktığımızda sanki Monaco ile Trabzonspor 1-2 için çekişir. Kızılyıldız ve Ferencvaros da gruptaki denge takımları olur. Yani denge takımdan kastım şu: siz Kızılyıldız deplasmanını kazanabilirseniz, içeride dışarıda kazanabilirseniz aslında çok önemli bir avantaj elde edersiniz. Ya da Ferencvaros Ama takılırsanız rakibiniz için çok önemli bir avantaj vermiş olursunuz. Onun için de dengeli bir grup, Monaco belki biraz farklı düşüneceğimiz takım. Dengeli bir grup olması bazen avantajdır, bazen de dezavantajdır. Bazen şöyledir, ya bir takım çıksın süpürsün, arkasındaki takımlar güçsüz olsun, biz de arkasındakileri yenelim, o süpüren gitsin gibi düşünülebilir. Ama bu grup öyle bir grup değil. Bu grup bütün takımların hemen hemen Monaco bir parça bir tık önde de olsa bütün takımların birbirlerini yenebilecekleri bir grup olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Evet, tabii maçlar oynandıkça size daha net bilgiler de ulaştıracağız. Yani maçlar oynandıkça dediğim, yani bu takımların maçlarını izledikçe sizlere daha net bilgiler aktarmaya çalışacağız. Biz Türkiye'yi temsil eden tüm takımların milli takım olduğunu düşünüyoruz. Öyle kabul ediyorum ben. Ve bu takımların hepsinin toplayacağı puanlar ülkemizin gelecekteki kaderini belirleyecek. O manada hem Trabzonspor'a hem de Türkiye'yi Avrupa kupalarında temsil eden tüm takımlara başarılar diliyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Bu arada abone olmayı da unutmayın.